Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Walk Master oynuyoruz. Ben bu oyunu yine oynamıştım. Parkur 72'deyim. Bu arada yeni bir güncelleme gelmiş. Daha şimdi fark ettim. Güncellemede ne oldu ne bitti bilmiyorum. Şurada bir yumurta var ilk önce ona bir basacağım. Yumurtaları avra sınırı süreli etkinlik. Anlamadım. Neyse. Ben Bay Klozet'le oynuyorum şu an. Ama cidden çok zor. Bu arada önceki videolarıma baktım. Oyun müziğinden dolayı neredeyse sesim hiç duyulmuyordu. O yüzden oyunun sesini full kapattım. Böyle daha iyi bir ses yani videosunu bilmek için. Bu arada <laughs> düştüm. Konuşurken düştük. Oh, ucuna bastım. Düşmem değil mi? Düşmem. Hadi klozet yapabilirsin. O adama yetişebilirsin klozet. Allah Allah, zıplaya zıplaya. Arı var. Arı git. Hadi bir arı ya. Hop. Hop. Allah, ne oldu bir anda öyle geriye gitti. Sakın düşme. Güzel. Aha, o ne? Ray var. İlk defa gördüm. Evet, böyle götürüyor bizi. Hiçbir şey yokmuş. Ama belki ilerleyen bölümlerinde bunun hızlısı gelir. Allah, iyi ki dedim. İleri mi gideceğiz oradan geri mi? Evet, yine sponsor mesajı. Ne yapacağız biz bu sponsor mesajlarıyla hiç bilmiyorum. Evet. Şimdi oradan geri gidip gitmeyeceğimizi de bilmiyorum. O yüzden ben şöyle bir zıplarım. Oradan zıplaya zıplaya giderim. Ama yok ya, buradan gidemeyiz ileri ya. Yani. Geriye gidelim. Evet. Of, ölecektim. Geçtim. Yani bende olan karakterler şu penguen, uzaylı, balık. Şu ikili hamster mıdır nedir? Bir de zaten oyunun en başında gelen keçi. Bende on karakterler var. Şapka, gözlük falan var. Aa, ben bu Bay Klozet'e şapkayla gözlüğü taksaydım keşke. Takayım. Şöyle ayıcığa tıklayınca özelleştir kısmı var buradan. Benim bunu almama gerek yok. Zaten şurada şöyle bir şapkam var. Aksesuar diyelim. Aksesuardan da gözlüğü takalım. Seç. Tamamdır. Artık Bay Klozetimiz gözlüklü ve şapkalı oldu. Evet, yine bir hedef düğmesi. Ağacı yıktı. Ay.
Hoppa. Hii, düşecek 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 geriye. Aha ya çıkamadım ağaçtan ya. Hadi oha, yanlışlıkla zıplayarak bastım. Evet. Güzel. Aman düşme sakın. Ya ben o küçücük taşı mı tutturacağım? Of, şeyi gitti. <laughs> Ayıp yeri gitti. Ama basamadım tuşa. Ne yapacağım? Allah, mecbur olacağız, yapacak bir şey yok. Tuşa basamadım, ucuna geldi ayağım. Ay erken zıpladım mı? Hayır. Yok, tamam. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Aa, hiç güzel değil diyecektim. Güzel. Ama şurayı tutturamıyorum. Orayı nasıl tutturacağım ben? Aa, imkansız orası. Orayı getirmek. Hadi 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 hadi. Geç, pirana geliyor. Son anda. Aa, sürpriz yumurta. Herhalde böyle toplayacağız edeceğiz. Oo, havuç geldi. Havucu alabiliyor mu? Oraya gitti. Orada o sürpriz yumurtaya tıkladığımızda 30 tane bir şey söyledi. Herhalde 30 tane sürpriz yumurta açacağız. İçinden havuç çıkıyor galiba. Onları alacağız. Sonra herhalde bir şey çıkacak. Verecek bize. Aksesuar falan verir. Yüksek ihtimal hayır. İleriye gidemedim ya. Üf. Evet, yine reklam. Ah reklamlar ah. Şimdi buradan böyle. Buradan şöyle. Bunlar zaten benim için çok basit. O pirana zıplayacak mı? Zıplamıyor. Tamam. Oo, bunlar çerezlik benim için. Size bilemiyorum. Yeni başlayanlar için çerezlik olmayabilir ama benim için çerezlik. Evet, ikinci kontrol noktasını aldık. Hayır, hayır. Evet. Evet. Hayır. Ah, ısırdı be. Ulan pirana. Hop sakın. Güzel. Güzel. Ay hiç güzel değil. Aa, çok zor. Zıplayarak geçmeyi deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Olacak mı? Çok garip bir söyleyiş oldu. Abi, tam zıpladığımda pirana geldi ya. Şaka gibi. Yok, zıplayarak olmuyor. 73 bölüm şey 73. bölümün sonu yani, burası zormuş biraz. Aa, sonuymuş. Hadi pirana git aşağıya. Oh, geçtik. Geçtik mi? Geçtik de. Heh. Ödüm koptu bir an. Hoppa. Güzel. Bölüm 74'e geçiyoruz. Yine bunlar seviniyor.
Walk Master. Bu arada bu oyunu indirebilirsiniz. Play Store'da ücretsiz. App Store'da var mı onu bilmiyorum ama çok eğlenceli bir oyun, tavsiye ederim. Evet, yani tavsiye ederim dedim. Oyunu övdü. Oyun beni sövüyor resmen. Sen niye beni tavsiye ediyorsun? Aa, bir tane daha sürpriz yumurta. Bundan havuç mu çıkacak? Aa, para çıktı. Ne çıkacağı belli olmuyor. Çok iyi. Allah! O ne? Oha! <laughs> Oyunun bug'ını kullanarak geçtim. Yanlışlıkla da olsa. Çok iyiydi. Cidden çok iyiydi harbiden. Çok devrik bir cümle oldu ama neyse. Aa, bitti. Bu kadar mı? Ne kadar basitmiş bu. Yani bitti. Zaten orada dönen çekiç beni fırlattı direkt. İlk checkpoint'e zıpladım. Devam et diyelim. Aa, sponsor mesajı yettin ama sen de. Kapan. Walk Master. Yürüme ustası. Türkçesi. Hadi klozet. Yapabilirsin. Benim kokarca klozetim. Ay. Evet. Aa, onu nasıl yapacağım ben? İmkansız. Tuşa basmadan deneyeceğim, bakayım yapabilir miyim? Basma tuşa. Tuşa basma. Bastı be. Neyse. Hadi. Hadi be, geçiyorum. Hiç tuşa basmayacağım. Şöyle. Şöyle yapacağım. Tamam. İlk ayağım orada. Böyle yapacağım diyeceğim, olmuyor. Abi hadi hadi hadi. Ah be, taktiği buldum. Taktiği buldum. Bir ayağının üstüne atmam lazım. <gasps> Açıldı ama ya. Neyse. Direkt yapalım biz. Tamam. Tamam değil. Impossible. İmkansız. Beyamı şuraya atsam düşer değil mi? Aa, düşmedi. Yetiştim. Yes be. Oh, yaptım. 5 altın daha geldi. Allah, o ne? O ne? Of, hareket ediyormuş ya. Fark etmedim hareket ettiğini. Ama ben oraya şöyle zıplayarak geçerim. Hadi be. <laughs> En sonuna kadar geldim. Yapıyordum az kalsın. Bir de şöyle. Hadi ay ay, düşme düşme düşme. Tamam. Buraya kadar iyi geldik. Hatta süper geldik. Yine buraya geldim ben. Hayır. Üf, şey. Yamyam bitki yedi bize. Ay. Neyse, normal yapmayı deneyeceğim. 75. bölüm zormuş. Şöyle gidelim. Böyle gidelim. Öyle gidelim. Ama ona bir yetişelim. Yetişemedik. Hayır hayır. Ya Allah'ım, sponsor mesajı <laughs> gelme artık. Videonun yarısı sponsor mesajı oldu resmen. 3, 2, 1, 0. Kapat.
Hoppa. Hoppa. Hop. Arkaya gitme. Güzel. Bekleyeceğiz yine. Hop. Güzel. Hayır. Hiç güzel değil. Hiç güzel değil. Hiç güzel değil. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Önceki yere yine gitmem lazım. Bir şekilde. Ama nasıl gideceğim? Bitki yedi ya. Üf. Abi en iyisi zıplayarak geçeceğim burayı. Ay, <laughs> dayanamadım. Dayanamadım. Hadi. Hadi. İşte bu değil. Çok zormuş ya. Kafayı yiyeceğim. Hop. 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 Ne oluyorsun ya? Şey ne oluyor diyorum, ne yapıyorsun ya? Oha, çok fena zıpladım. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Direkt buraya geldim. Ve direkt öldüm. Ben niye bir yere direkt gitsem ölüyorum ya? <laughs> Hemen geçmek istiyorum, geçemiyorum. Heh, yine güzel zıpladım. Ama geriye niye zıpladım? Neyse, ölmedik. Şöyle. Hadi ama 2 saat ayağını aşağı indiremedin ya. Allah kafayı yedirtir bu oyun insana. Öleceğim. Evet evet, hayır. Zıpladım. Yine zıplayamadım aslında. Ama artık zıpla, şuraya zıplıyordum ben. Ne oldu bana ya? Olmuyor. Neyse, normal deneyelim. Gel artık buraya. Bir şey. Basamak. Hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Heh, 2 saatte yapamıyorum. Olmuyor. Hayır. Acele ettim. Başka yere zıpladım. Of ya. Ne oldu anlamadım zaten. Hayır. Aa, sponsor mesajı ya. Reklamları kaldır desek para istiyor. Para olmasa zaten direkt kaldıracağım da. Böyle kapatalım. Hadi hadi. Az kalsın gidiyorduk. Şöyle yapabildik mi? Yapabildik. Şimdi hadi. Artık yap gari. Hadi ama yani. Ya bu ne ya? Yeter. Ay, kafayı yiyeceğim. Of, çok fena zıpladım yine. Evet, tek ayak challenge. Sadece tek ayak challenge yapacağım burada. Evet, evet. Güzel. Ama ileriye git. İleriye niye gitmedin ya? Of oyun ya. O kadar geldim.
Hayır. Neyse şu ortaya kadar tek ayak challenge yapayım. Hoppa. Hoppa hoppa. Ama hoppa diyorum. Çok zormuş ya. Hadi. Evet. Allah. Evet. İşte bu be. 2 saattir yapamadım ya. Ben öyle zaten checkpoint aldık. O ne? Kaya var. Ah çarptım. O ne öyle ya? Kayadan nasıl geçeyim ben? <gasps> Aa kafam. Ama değdiği gibi ölüyorum. Ne kadar saçma. O zaman şöyle yapacağız. Hı, şimdi. Yürü. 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 Yuh, son anda. Allah'ım bir an korktum gideceğiz diye. İşte bu. Yes be, 75. bölüm ne kadar zormuş. Şu 76'yı da oynayalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Çok uzun olmasın video. Ay rakun geldi. Bak tuttu mu tutmadı. Öyle bir bug var rakunla ilgili. Rakunun üstünden iyice zıplayabilirsiniz. Rakun ayağınıza gelmiyor. Bu arada oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Tabii sponsor mesajı gitsin öyle bir söyleyeyim. Hatta göstereyim. Söyleyince anlamayabilirsiniz. Yani anlamayabilirsiniz. Ama neyse boşverin. Bakın şu an bir şey yok. Ayağınızı böyle kaldırdığınızda rakun titretiyor. Korkuyor herhalde benim anladığım. Böyle böyle titriyor. Adım atmanızı zorlaştırıyor. Bu rakun diğer checkpoint'e kadar geliyor. Sonra şey duruyor. Bakın mesela hop gitti. Öyle korkuyor herhalde. Öyle bir şey var, sandal diyor. Hiçbir yerden sandal çıkmıyor ama şu ağaçta sandal işareti var. Bu buzlarda size taktik vereyim. Yeni oynayacaklar için tek ayak üstünde gidin böyle. Zıplayacaksınız, böyle duracaksınız. Öyle kayıyor. <gasps> O ne, testere var. Eyvah. Bir de bunlar kayıyor. Bunlar kayıyor. Ay düştüm. Bu bayağı zormuş. Aşırı zor. Aşırı zor. Aşırı zor. Heh. Gösterdim taktiği. Ne işte bu be. Güzel. Bölüm 77'ye kadar geldik be. Devam et diyelim. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz Emre Gamer kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.